Ulusal egemenlik yolunda yılmadan savaş veren Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün her fırsatta dile getirdiği gibi Cumhuriyetimizin kuruluşunun ilk yıllarında yaptığı bir konuşmada bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında bir makam yoktur. Hiçbir makam yoktur, hiçbir kuvvet yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. O günden bugüne ülkemizde milli egemenliğe yönelik darbe ve darbe girişimleri demokrasimizi, gelişimini sekteye uğratsa da, hukuk ve vicdanlarımızda derin yaralar açsa da her seferinde halkımız iradesini yeniden tesis etmeyi başarmıştır. Milletçe bu darbe girişimleri sonucunda 15 Temmuz 2016'da 249 vatandaşımızın kaybını yaşadık hep birlikte. Demokrasimize yönelik saldırıda. Hainlerin namluları önüne dimdik duran canlarımız Türk halkının ne pahasına olursa olsun demokrasine, demokrasisine ve egemenliğine sahip çıktığını tüm dünyaya göstermiştir. Darbe girişiminin ilk dakikasından itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan 4 siyasi partinin ortak bildiriye imza atmasıyla demokrasimize ve egemenliğimize tek vücut halinde cevap vermiştir. Ne mutlu ki ulusal egemenliğimize yönelik bir tehdit veya saldırı olduğunda tek yürek olmayı başarabilen ve birlikte hareket edebilen bir milletiz.